Narin'e döneceğiz tekrar. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'ta katledildi. Cansız bedeni on dokuz gün sonra dere yatağında bir çuvalın içerisinde gömülü halde bulundu. Narin'in katili ya da katiller henüz netleşmedi. Bulunmuş değiller ama onlara çok yaklaşıldı. on iki kişi tutuklu ve soruşturma bir yandan devam ediyor. Yeni belgeler, bilgiler, veriler var. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Ankara'da soruşturmaya ilişkin soruları yanıtladı. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, Narin evladımızın katilleri yargı önünde hesap verecektir dedi.
Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Narin evladımızın katilleri yargı önünde hesap verecek. Şu anda teknik çalışmaların son aşamasına gelinmiş durumda. Son değerlendirmeleri e, Cumhuriyet Başsavcılığımız yapıyor ve iddianame hazırlığı süreci de başlamış durumda. E, burada özellikle o daraltılmış baz çakışmalarında kimin hangi dakikada nerede olduğu, hangi evin içerisinde kimlerle kimin beraber olduğu tek tek belirlenmiş durumda. Kimsenin şüphesi olmasın. Teknolojinin son imkanları kullanılarak bu soruşturma yapıldı. İddianame ortaya çıktığında kamuoyu, toplum şunu görecek. Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek. Dava açıldıktan sonra o delilleri değerlendirecek olan, o teknik verileri tekrar analiz edecek olan, gerekirse tekrar bilirkişi incelemesi yapacak olan elbette ki yargı. Yargı süreci de uzamadan e, tamamlanacaktır, bunu tahmin ediyoruz. Özellikle daraltılmış baz çakışmalarıyla çok önemli verilere ulaşıldığını söyleyebiliriz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarını dinledik, ekrana taşıdık. Kimin hangi dakikada nerede, hangi evde, hangi odada olduğu dahi aslında belirlendi. Kamuoyuna açıklanan E T S kayıtlarında zaten biz o gün içeride kimlerin olduğunu daha önce de görmüştük ama hala ortada bir itiraf söz konusu değil. Nevzat Bahtiyar'ın peşi sıra açıklamaları var ama beşinci ifadede de beş farklı açıklamayı gördük biz. Kıdemli Emekli Emniyet Müdürü Haydar Özdemir konuğumuz. İddianame çıktığında kamuoyu her şeyi öğrenebilecek mi? En önemli husus bu. Nihai sonuca biz ulaşabilecek miyiz? Merak ediliyor. Haydar Bey, hoş geldiniz yayına.
Osman Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Yani hemen sorunuzdan başlayalım isterseniz. İddianame açıklandığı zaman aslında herkes ayrıntılarını öğrenecek. Bunu niye söylüyoruz? Bugüne kadar jandarmanın yapmış olduğu çok önemli çalışmalar var. Polisin konuyla ilgili olarak katkıları var, AFAD'ın katkıları var. Yani devletin tüm birimleri bu konuyla ilgili olarak zaten seferber oldu.
Bu aracı, bu, bu arada da Cumhuriyet Savcılarımız tarafından yürütülen soruşturma çerçevesinde de deliller toplanmaya başladı. Tabii biz hep bunu söylüyorduk. Yani bir fiziki elde edilmiş olan deliller var, arama yoluyla elde edilmiş olan deliller var, Adli Tıp Kurumu'nun açıklamaları var, Narin'in ne şekilde öldürüldüğüne dair. Daha sonrasında da elektronik delillerden bahsetmiştik ki biraz önce Sayın Bakanımızın yapmış olduğu açıklamada en önemli elektronik deliller olan H T S kayıtları ile ilgili kimin artık hangi noktada olduğu belli açıklaması. Bunun üzerine artık e, alınan beyanlarla birlikte bu deliller örtüştürülecek ve iddianame hazırlanacak. Ve bu iddianamede de artık biz şüphelileri net bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi son olarak Nevzat Bahtiyar'ın yapmış olduğu son, yani vermiş olduğu son ifade, beşinci ifade de oldukça önemli. Burada e, çok daha farklı şeyler anlatılıyor aslında baktığımızda. Fakat bu H T S kayıtlarını doğrular nitelikte bir tablonun olduğu, açıklamanın olduğu da aşikar. E, beni aradı, evine çağırdı diyor Salim ağabeyi Arif'in. Bir sürü ifade var. Orada kimlerin bulunduğunu söylüyor. Oradan Narin'i aldığını ifade ediyor. Daha derli toplu bir açıklama ve bu açıklamanın daha doğru bir nitelikte olduğunu söyleyebilir miyiz? Son gelen açıklamalar, son alınan ifadeler doğrultusunda. Çünkü hep farklı açıklamalar var. Bu on iki kişiden de farklı açıklamalar duyduk bugüne kadar. Her ifadede farklı bir beyan ortaya kondu. Biz hangisinin gerçek olduğuna nasıl ikna olacağız? H T S kayıtları gibi veriler sadece yeterli mi bunun için?
Diğer delillerle beraber desteklenecek Osman Bey. Yani sadece beyanlar yeterli değil, sadece deliller de yeterli değil. Delillerle beyanların örtüşmesini burada esas alacağız. O yönde soruşturma ilerleyecektir diye düşünüyorum. Şimdi her ne kadar Nevzat Bahtiyar e, hani böyle itirafçı gibi lanse edildi ama esas bu konunun canilerinden bir tanesi de Nevzat Bahtiyar.
Aslında iştirakçilerden biri değil mi?
Tabii tabii direkt bu suçun içerisinde bizzat var olan kişilerden bir tanesi. Sonunda cansız e, bedeni alıp e, ortadan kaldıran, en önemli delili ortadan kaldıran, konunun cinayet olduğunu hatırlarsanız eğer e, kaç gün boyunca orada jandarmanın araştırmaları esnasında e, onlarla birlikte arama faaliyetlerine bizzat katılan bir caniden bahsediyoruz.
Doğru.
Şimdi e, sorunuza gelirsek eğer, e, özünde Nevzat Bahtiyar ifadelerinde çok ayrı ayrı ifadeler vermiş olsa bile şu gerçek değişmiyor. Narin'in cansız bedenini ortadan kaldıran Nevzat.
Doğru.
Bu net. Ve bu cesedi ne kadar ifade değiştirirse değiştirsin amca Salim'den aldığını söylüyor.
Sonuç itibariyle Salim'in bu işin içerisinde olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın şöyle düşünün. Normalde bu olayda hiç bu kadar yayılmadan, e, yani bu kadar arama faaliyetleri olmadan Nevzat aracıyla Narin'i ortadan kaldırmak üzere cesetini aracına koymuş, dere yatağının kenarına giderken herhangi bir jandarma devriyesine denk gelmiş olsaydı Narin'in cesediyle Nevzat'ı biz beraber alacaktık.
Doğru.
Basit düşündüğümüz. Ve burada birinci şüphelimiz bizim Nevzat olacaktı. Çünkü ceset kimdeyse birinci şüpheli de odur. Ama onun da bir beyanları olacaktı bize. İşte o beyanlarda şu anda vermiş olduğu ifadeler. Diyor ki ben bu cesedi evden ve Salim'den aldım diyor. Salim'in talimatıyla birlikte ortadan kaldırdım diyor. Aynı şekilde o günün şartlarında hiç ortadan bir kayıp vakası olmadan suçüstü halinde yakalanmış olsaydı ne yapılacaksa aslına bakarsanız şu anda soruşturmacı birimler bunu yapıyor. Bu delillerin hepsini bir araya getiriyor, ifadeleri, beyanları bir araya getiriyor. Adli Tıp Kurumu'ndan alınan raporla ne şekilde öldürüldüğünü ortaya koyuyor. İştirakçilerin tamamı da aslında adalet mekanizması şu anda çok hızlı bir şekilde çalışmış, iştirakçilerin de tamamını tutuklamış durumda. Şu anda hepsi cezaevinde. Bir kere bunların tamamı cezaevinde.
Hı hı.
Bu bizim içimizi bir rahatlatan bir husus. Ondan sonra iddianame ortaya çıkacak. İddianamede delillerle birlikte bu beyanlar birleştirilecek ve kovuşturma evresinde kimin olduğu ortaya çıkacak. Bakın biz biraz acele,
Yani biz bu cinayeti kimin işlediğini dahi net bir şekilde öğrenebilecek miyiz Haydar Bey?
yani bence net bir şekilde öğreneceğiz. Çünkü zaman içerisinde çözülmeler de başlayacak.
Hı.
Çünkü Türk Ceza Kanunu'nda şöyle bir hüküm var. Yani sonunda iştirakla işlendiğine dair delillendirmeyi yaparsanız ve ben öldürdüm diyen kimse çıkmazsa iştirak halindeki herkes aynı cezayı alıyor.
Hı.
Hiç kimse o cezanın aynısını yatmak istemez. Kendi işlerinde de çözülme başlayacak zaman içerisinde bu delillerle birlikte. Veya o delillere karşı beyan geliştiremeyecekler artık. Bir yerde çözülme başlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii kamuoyu sadece şunu duymak istiyor. Yani biz Narin'i öldürenlerin e, hukuken ceza almasını mı istiyoruz yoksa Narin'in neden öldürüldüğünü mü merak ediyoruz? Aslında biz neden öldürüldüğünü merak ediyoruz. Değilse hukuken ceza alacaklar belli, deliller belli ve bunlar mutlaka bu cezayı alacaklar.
Neden öldürüldü? Kim kimler tarafından öldürüldü? Nasıl? Yani oradaki süreci de tabii merak ediyor herkes.
Tabii merak edilen kısmı işin bu tarafı aslında. Yani hukuki anlamda baktığımız zaman e, birçok şey ortaya çıkmış vaziyette, ancak bizim merak ettiğimiz soruların cevabını ne zaman alacağımız kısmı
Bunların hepsi netleşir mi?
Yani e, netleşir. Şöyle netleşir çünkü çok net deliller elde ediliyor artık kimin hangi odada olduğuna kadar. E, biliyorsunuz bu ifadelerde hep ben uyuyordum, duymadım, görmedim. Yani işin tam Narin'in öldürüldüğü saat aralığına geldiğimizde ki o zamanlar bakmıştık buna, işte kırk dakikalık bir zaman diliminden bahsediyoruz. O kırk dakikada herkes ben duymadım, görmedim, bilmiyorumu veya kendisini başka yerlerde olduğunu iddia etmişti. O başka yerlerde olduğu iddiaları çürütülünce de, evet, boşa düşünce de bu şekilde ifadeler verdi.
Boşa düştü.
Sonunda mutlaka ben çözüleceğine inanıyorum konunun.
Peki şimdi burada kafalarda birçok soru işareti de oluşuyor. Amca, anne, ağabey yani Salim, e, Narin'in annesi, abisi ve Nevzat Bahtiyar'ın aynı noktada olduğu aşikar. E T S kayıtlarıyla birlikte bu tespit edilmiş durumda. Biz bu sonuçtan yola çıkarak hepsinin iştirakçı olduğuna mı kanaat getirebiliriz? O süreçte sadece beyanlar verildikten sonra değişebilecek bir süreç midir? Bunu da merak ediyorum. Ya da o dört kişinin orada bir araya gelmiş olması, sonrasında hiçbir şekilde birbirlerini amiyane tabirle söyleyeceğim satmamış olmaları, bu işin önceden planlandığı anlamına mı gelir, onu daha da kuvvetlendirir mi?
Kesinlikle son sorunuzdan başlayalım. Kesinlikle beraber olduklarının işaretlerinden bir tanesidir. Yani bu kadar gizlilik, saklılık, organize kötülükler. Bakın arama faaliyetleri devam ederken elektrikler kesiliyordu. Arama faaliyetleri yanlış yerlere yönlendiriliyordu.
Doğru. Yangın çıkarıldı.
Birçok, evet, birçok organize kötülük var. Yani terlik saklandı, başka yerlere gönderildi. Yani baktığınız zaman zaten burada bir e, planın işlediğini görüyoruz. E, bir söylem birliğinin işlediğini çok net bir şekilde görüyoruz. Ancak delillerle beyanları birleştirdiğinizde, şu anda da ilk sorunuza cevap vereyim. Delillerle beyanları birleştirdiğiniz zaman bir iddianame ortaya çıkacak. Bakın bu bir iddianamedir. Sizin sormuş olduğunuz soru ise kovuşturma evresinde hakimin vereceği karardır. Hakimin vereceği karara hiçbirimiz buradan bir müdahalede bulunamayız. Ama iddianameyi hepimiz okuduğu zaman e, aklı selim insanlar olarak o iddianamenin içerisinde geçenlerden bu olaya kimin net bir şekilde karıştığını bizler de göreceğiz. Buradan bir itiraf gelmediği zaman, bu iştirak halinde işlenmişse ve itirafı gelmiyorsa hepsi aynı cezayı alacaklar bu sefer.
Orada da muhakkak bir çözülme olur diyorsunuz.
Ha, bizim için bir çözülme olur diye düşünüyorum orada.
Peki. Haydar Özdemir, çok teşekkürler. Katkılarınız için, değerli yorumlarınız için vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.